Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencilerim. Bugün paralel kenarsal bölgenin alanını bulmayı inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Paralel kenarın yüksekliği ve alan. Alan dendi mi aklınıza yükseklik gelsin. Çünkü paralel kenarın alanını bulurken, ee, daha doğrusu sadece paralel kenar için değil, birçok geometrik şekilde alan bulurken yüksekliği hep kullanacağız. Ee, bir inceleyelim bakalım nasıl yapacağız bu işi. Paralel kenarın alanını bulurken dikdörtgenden de yararlanabiliriz, içindeki üçgenlerden de yararlanabiliriz. Şu sol taraftan, paralel kenarın sol tarafından bir dik üçgen kesip bunu taşıyıp paralel kenarın sağ tarafına yapıştırdığınız zaman bakın paralel kenardan neye dönmüş oluyor şekliniz? Bir dikdörtgene dönmüş oluyor. O zaman aslında bu iki alan birbirine eşittir diyebilir miyiz? Sadece bu parçanın yeri değişti. Öbür parçaya geçmiş oldu, öbür tarafa geçmiş oldu. Ee, paralel kenarın alanını bulurken o zaman bu üçgenlerden ve içinde oluşan dörtgensel bölgelerden yararlanabiliriz. Mesela şu şekilleri bir inceleyelim. Bir paralel kenarım var. Ee, gördüğünüz gibi deminki gibi şuradan bir parça kesilmiş gibi düşünün. Ayrılmış bir üçgensel bölge elde edilmiş. Buradan da yine bir dik çekilerek bir üçgensel bölge daha elde edilmiş. Ortada ise bir dörtgensel bölge var. O zaman buradaki alanların ayrı ayrı toplamı bana zaten yine bütün bu paralel kenar şeklinin alanını vermiş olacak. Dik üçgen alanı üç birim kare, ortasındaki dörtgen alanı on iki birim kare ve buradaki üçgen alanı yine üç birim kare. O zaman bunların toplamı on sekiz birim kare bana bu e, paralel kenarın alanını vermiş olacak. Bu paralel kenarın peki taban uzunluğu kaç birim? altı birim değil mi saydığımızda altı birim taban uzunluğuna, üç birim de yüksekliğe sahip bir paralel kenar. Bir sonraki paralel kenarım biraz daha yan çevrilmiş hali gibi. Yine bakın parçaladığımızda burada bir üçgensel bölge, ortada bir dörtgensel bölge ve yanda yine bir üçgensel bölge elde edildi. Yani alanı bulurken doğrudan paralel kenar alanı hesaplamadan şekli parçalayarak tanıdığınız üçgensel ve dörtgensel bölgeleri parçalayarak da alan hesaplaması yapabilirsiniz. Hemen uzunlukları bir ölçelim. Taban uzunluğu beş birim. Sayarsanız yüksekliği sekiz birim. Alana baktığımda üçgensel bölgenin alanı dört. Bu da zaten onun eşi. Buradaki alan da dört birim kare. Ortadaki dikdörtgensel bölgenin alanı ise otuz iki birim kare. O zaman her bir alanı tek tek topladığımda paralel kenarın alanını kırk birim kare olarak bulmuş oluyoruz. Peki her seferinde böyle ayıracak mıyız? Hayır. Paralel kenarın alanını bulmak için de formülümüz var.
Paralel kenarsal bölgenin alanını bulmak için herhangi bir kenar, isterseniz yataydaki tabandaki kenar, isterseniz yan kenar fark etmez. Herhangi bir kenar ve o kenara ait yüksekliğin çarpımı size paralel kenarın alanını verecektir. Yani mesela A kenarı, A kenarına ait yükseklik H A veya B kenarı ve B kenarına yükseklik, B kenarına ait yükseklik H B'nin çarpımı size alanı verecek. A çarpı H A, B çarpı H B, A, B, C, D paralel kenarın alanını verecek. Peki yükseklik dedik. Yükseklik nedir aslında? Paralel kenarda yükseklik. Ee, şu karşılıklı iki tane paralel kenar var ya, paralel doğrular var ya. Bunların birinden diğerine çizdiğiniz dik doğru parçasıdır yükseklik. Dik olması önemli. Herhangi bir doğru parçası değil. Dik doğru parçası size yüksekliği verir. Veya mesela bakın şart değil ki D C ile A B arasında olsun. A D ile B C arasındaki şu iki paralel doğru arasındaki şu dik doğru parçası size gene yüksekliği verecek ama neyin yüksekliğini? B kenarına ait yüksekliği vermiş olacak. O zaman B ile H B'nin çarpımı da bana yine bu paralel kenarın alanını vermiş olur. Ee, şu görselleri biraz inceleyelim. Bakın burada bir paralel kenar çizilmiş. Bu paralel kenara ait bir H A yüksekliği var değil mi? A kenarına ait yükseklik verilmiş. Bu yükseklik bu köşeden aşağıya indirilmiş de olabilir veya H A buradan da karşıdaki kenara indirilmiş olabilir veya hiç şeklin içinde olmaz, şeklin dışında, şeklin dışından yine bu A kenarının uzantısına indirilmiş olabilir veya bu taraftan şeklin dışından yine A kenarına indirilmiş olabilir. Nereden dik e, yüksekliği nereden alırsanız alın, bu H A diye gösterdiğimiz uzunlukların hepsi birbirine eşittir. E, A kenarına değil B kenarına da, şuradaki B kenarına da yükseklik çizilebilir. Yine karşı kenardan bu B kenarına dik bir doğru parçası çizmeniz lazım yükseklik için. Bakın böyle çizilebilir, şeklin içinden, buradan da çizilebilir, köşeden olması şart değil. Yeter ki bu iki paralel kenar arasında ve dik olsun. Veya yine demin olduğu gibi şeklin dışından da çizebilirsiniz bu yüksekliği. Çizdiğiniz bütün bu yükseklikler hepsi dik olduğu için birbirine eşittir diyebiliriz. Yani hep şurada aramayın, dışarıda da olabilir, şeklin içinde de olabilir. Yeter ki şu karşılıklı kenarlardan gelsin, birinden diğerine gelsin ve dik olarak inmiş olsun. Mesela şimdi formülümüzü kullanarak alan hesaplayalım. Demin üçgensel bölgeleri ayırmıştık. Baktığımda ne demiştik? Bir kenar ve o kenara ait yüksekliğin çarpımı bana alanı verecekti. Hemen bakıyorum. Şu A kenarı diye adlandırdığımız bu kenarın uzunluğu beş birim. Yüksekliği sayarsam bir, iki, üç, dört yine beş birim. beş ile beşin çarpımından yirmi beş birim kare bu paralel kenarın alanını vermiş olacak. Buraya geldim. Ee, alana gene bakıyorum. Yüksekliği şuradan almışız bu sefer.
Taban uzunluğu, B kenarın uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş birim. Yükseklik bir, iki, üç, dört, beş sayarsak altı birim. beş ile altının çarpımı otuz birim kare bana bu paralel kenarın yine alanını vermiş olacak. Üçgensel bölgeye, dörtgensel bölgeye de ayrılabilir veya e, taban ve o tabana ait yükseklik çarpılarak da paralel kenar alanı çok rahat bulunabilir. Peki bir sorumuz var, bir örneğimiz var. Yukarıdaki kareli kağıtta paralel kenar üzerinde verilen hangi iki noktanın birleştirilmesiyle oluşturulan doğru parçası bu paralel kenarın bir yüksekliği olur. Yükseklik için ne demiştik? Karşılıklı paralel olan kenarların birinden diğerine çekilen dik doğru parçasıydı. O zaman şöyle bir incelediğimde K noktasından S noktasına veya S noktasından K noktasına çizdiğimiz doğru parçasının dik olduğunu söyleyebiliriz. Değil mi? O zaman bunun yükseklik olduğunu söyleyebilirim bu durumda. S'den K'ye çizdiğim doğru parçası doksan derecedir. Yani diktir. Ee, o zaman bunu yükseklik olarak alabilirim. O da hangisi? D seçeneği. Mesela T ile R arasında T'den R'ye çizdiğim dik olmayacaktır. M ve P, M'den P'ye şöyle bir doğru parçası çizeceğiz. O da dik olmayacaktır ama K'den S'ye çizdiğim doğru parçası diktir. Dolayısıyla bu paralel kenarın yüksekliğidir diyebiliriz. Örnek iki. Noktalı kağıtta verilen şeklin alanı kaç birim karedir? E biz paralel kenar alanından bahsediyoruz ama şekilde ben bir paralel kenar şu an göremiyorum. Ama oluşturabilirim, değil mi? Böyle şekiller verildiğinde bu şekilleri biraz parçalayın. Hani demin demiştik ya, üçgen yapabilirsiniz, içine dörtgensel bölge yaratabilirsiniz veya bu şekilde tanımadığınız şekiller veriliyorsa birazcık e, çizgilerinizi uzatıp şekli biraz parçalayıp tanıdık şekiller elde edebilirsiniz. Şöyle bir şu mor doğrumu uzatırsam, hatta şöyle yapalım isterseniz, mora yakın şöyle mavimi alayım. Şunu uzattım. Şimdi artık biraz daha tanıdık bir şekil oldu mu? Aşağıda bir paralel kenar oluştu. Yukarıda ise bir üçgen oluştu. İkisinin alanını bulmayı biliyorum. Paralel kenar alanını bulurken bir taban ve o tabana ait yüksekliğe ihtiyacım vardı. Bu yüksekliği ister şeklin içinden çiz, istersen şeklin dışından çiz. Yeter ki dik çiz. Ee, başlayalım paralel kenarın alanı. Şöyle bir ok çıkaralım. Nereye hesaplıyoruz? Taban uzunluğunu ölçeceğim. Ben çok alan olmasın diye yazmıyorum. Siz yazarak sayabilirsiniz birimleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim taban uzunluğum.
Şöyle alan diyelim. Alan tabanla yüksekliğin çarpımıydı. Taban uzunluğu ile yüksekliğin çarpımıydı. Taban uzunluğu ile yüksekliğin çarpımıydı. Tabanı sekiz saymıştım. Yükseklik, yükseklik verilmemiş. Siz oluşturun. Şeklin dışından da çizebiliriz demiştik yüksekliği, değil mi? Şöyle bir yükseklik çizersem. Şöyle düzeltelim azıcık. Şeklin dışından yüksekliğini de çizdim. Burası A kenarıysa bu da ona ait yükseklik. H A diye adlandırıyorum. bir, iki, üç birimde yükseklik. O zaman sekiz kere üçten paralel kenarımızın alanı yirmi dört birim kare. Üçgene geldim. Üçgenin alan formülünü hatırlayın. Üçgenin alanı taban uzunluğuyla yüksekliğin çarpımının yarısıydı. Onu da şöyle yazalım. Üçgende alan taban uzunluğu çarpı yükseklik, taban uzunluğuyla yüksekliğin çarpımının yarısı bize üçgenin alanını verecek. Taban uzunluğu bir, iki, üç, dört birim taban uzunluğu bu üçgenimin. Yüksekliği yine verilmemiş. O zaman yine biz çiziyoruz. Tepeden tabana indirdiğim dik uzunluk yüksekliği verecekti. Biraz düzelteyim. Şöyle. Şu dik uzunluk yüksekliği verecek. Kaç birim sayarsak bir, iki, üç birimde yüksekliğim var. dört ve de üçün çarpımı ve bunu da ikiye böleceğim. Taban çarpı yükseklik bölü iki demiştik. on iki bölü ikiden de altı birim kare üçgenin alanı. yirmi dört birim karede paralel kenarın alanıydı. O zaman şeklin alanı, tüm alan paralel kenarın alanıyla, yani yirmi dört birim kareyle üçgenin alanı altıyı toplarsam otuz birim kare tüm şeklin alanını bize vermiş olacak. Peki bir sonraki örneğim. Örnek üç. A B C D dikdörtgeninin uzun kenarının uzunluğu on santimetre, kısa kenarının uzunluğu altı santimetredir. Buna göre A B E üçgenin alanı kaç santimetre karedir? E, dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu on santimetreydi. Uzun kenarı A B kenarı yani on santimetreydi. Kısa kenarının uzunluğu altı santimetre. Bu da gösterilmiş, hemen yazdım. Benden istenen ne? Üçgenin alanı. Üçgenin alanı demin söylemiştik. Tekrar hatırlatalım. Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki.
Taban uzunluğu belli on ama yüksekliği hazırda değil, verilmemiş. Ne diyebilirim? Bu bir dikdörtgen olduğuna göre dikdörtgenin kısa kenarı altı santimetre, aynı zamanda şu üçgenin yüksekliğine de eşit olacak mıdır bu altı santimetre? Tepeden tabana indirdiğim dik. Neden? Çünkü dikdörtgenin açıları doksanar dereceydi. O zaman paraleli olacak şekilde diki de çekersem altı santimetre bu üçgenimin yüksekliği. O halde A B C üçgeninin alanı, alan A B C, dik kenar taban uzunluğu çarpı yükseklik on çarpı altı bölü iki. on çarpı altı altmış, altmışı da ikiye bölersem otuz santimetre kare taralı bölgenin alanını A B, üçgen adını yanlış söylemiştim, onu düzeltelim. Şurası E köşesi olacak. A B C değil, A B E üçgeninin alanını böylece bulmuş olduk. Bir örneğe daha bakalım isterseniz. Örnek beş. Ee, şekilde G D B A ve E C B A birer paralel kenardır. Hemen bakalım neredeymiş bu? G D B A. Bakın şu bir paralel kenar. Biraz şöyle düzeltelim şimdi. Ee, G D B A bir paralel kenar. Aynı zamanda E C B A da bir paralel kenar. İki tane paralel kenarı iç içe çizmişler. Dikkat edin bakın E, E, C, B, A. Şöyle iki tane paralel kenarım var. Ee, A F uzunluğu ile G E uzunluğu birbirine dikmiş. Onu görebiliyorum şekilde. A F uzunluğu on iki santimetreymiş. Onu da görebiliyorum. Bakın bu A F, bu paralel kenarın yüksekliği değil mi? Onu görebildik mi? Tepeden tabana indirilen dik bir doğru. on iki santimetre yüksekliği verilmiş aslında. E D uzunluğu sekiz santimetre, D C uzunluğu on santimetre olduğuna göre G C B A dörtgenin alanı kaç santimetredir? G C B A dörtgenin alanı. G C B A dörtgeninde şurada bir paralel kenar var. Burada ise bir üçgen var. Bu ikisinin alanlarının toplamı veya şurada bir paralel kenar, burada bir üçgen var deyip bu iki parçanın alanlarının toplamı bana bütün dörtgenin alanını verecek. Ee, benim bir de neye ihtiyacım var? Şu G E uzunluğuna ihtiyacım var değil mi? Üçgenin tabanına ihtiyacım var ki alanını bulabileyim. O zaman şuradaki paralel kenardan yararlanalım mı? E C B A paralel kenarında E C kenarının uzunluğu sekiz artı ondan on sekiz santimetre. Paralel kenarda karşılıklı uzunluklar birbirine eşitti. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O halde A B'nin uzunluğu da yine on sekiz santimetre diyebilirim. Şimdi bu tarafı görmeyin. A B D G. Bu paralel kenarı görün. Bu paralel kenarda da o zaman ne olacak? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacak. A B on sekiz santimetre ise G D kenarının uzunluğu da on sekiz santimetre olmalı.
sekiz santimetresi zaten verilmiş. O zaman geriye şu G E uzunluğu kalıyor. Buranın da on santimetre olduğunu söyleyebilirim. Taban uzunluğu on sekiz santimetre olduğu için. Ee, şimdi alanları bulmaya geldi sıra. Şu A E alan A E C B dörtgeninin A E C B dörtgenin alanı. Şimdi A E C B bir paralel kenardı. Alanı için demiştik? Taban uzunluğu çarpı yüksekliği. Yüksekliği bakın nereden çizilmiş? Dışarıdan çizilmiş on iki santim. O zaman tabanı on sekiz çarpı yüksekliği on iki santimetre dersek on sekiz ile onu çarpsak yüz seksen, otuz altı daha iki yüz on altı santimetre kare bu paralel kenarın alanı. Üçgen alanına geldim. Alan A G E, A G E üçgeninin alanı. A G E üçgenin alanı. Üçgenin alanı için ne demiştik? Tabanı çarpı yüksekliği bölü iki. Taban uzunluğu on santimetre çarpı yüksekliği on iki santimetre bölü iki. on iki ile onun çarpımından yüz yirmi santimetre. Bunu da ikiye bölersek yüz yirmi santimetre kare. Bunu da ikiye bölersek altmış santimetre karede o zaman üçgenin alanı. Benden istenen neydi? Bütün e, dörtgenin alanını istemişlerdi. Tüm alan, toplam alan. Paralel kenarın alanı iki yüz on altı santimetre kare ve üçgenin alanı altmış santimetre kareyi toplarsak iki yüz yetmiş altı santimetre kare bütün dörtgenimin alanı vermiş olacak. Evet, bu konunun da sonuna geldik. Lütfen siz de tekrarlarınızı yapın. Bol bol çalışmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.